Arkadaşlar merhaba. Şu an öğrencimin bilgisayarına bağlıyım. Öğrenci Trabzon'dan katılıyor. Canlı canlı eğitim ve algoritmaları yüklerken sohbet ediyoruz. Bugün zaten onun bilgisayarına bağlıyım. Şu an onun bilgisayarından gösteriyorum size. Şöyle. YouTube kanalında da bugün paylaştığım gibi bir B T C'de yükseliş gelecek dedim. yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir Borsa Okulu kanalına girip bakabilirsiniz. Yükselecek dediğim yere geldi. Abiye de ben, abinin yaşı kırk bir yaşındaymış. Abi diyorum ki bak abi diyorum buradan buraya yükselecek. Canlı canlı izliyoruz. Buradan buraya yükseldi. Abi diyorum bak hedefine geldi. Şimdi buradan buraya kadar düşecek. Canlı canlı buraya kadar düşüyor. Hani bu videoda da B T C bu sabah verdiğim yükseliş hedefi geldi. Yükseliş hedefinden gelen kar satışları ve küçük bir ters formasyon oluşumu vardı. Canlı canlı şu an öğrencimin bilgisayarındayım ve analizini yapıyorum. Şu an öğrencimin bilgisayarından zaten kaydı alıyorum. TeamViewer üzerinden benim kendi analiz şeyim burada. Bugün B T C'de size de göstereyim şuradan. Bu bir saatlik grafik. Aynen öyle şurada. Nerede? Bayağı da ileriye gitmişim ben. Backtest yaparken. Bakın B T C'de buraya yükseleceğini söyledim. Ve ardından bir saatlik grafikte öğrencimin bilgisayarında da olduğu gibi düşeceğini söyledim. Geldi. Canlı canlı sohbet, muhabbet eşliğinde para kazanıyoruz. Bu kadar kolay. Siz de bu şekilde para kazanmak istiyorsanız şu numaradan eğitim almak ve algoritma almak için değil, aklınıza takılan her türlü soru için şu numaradan bana ulaşın. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.